Nabgalı Ahmet Ağa Fransızlara bu tarafta ilk kurşun sıkan kişi. Nabgalı Ahmet Ağa'nın odasındayız. Burası Nabgalı'nın öllesi. Geçen yıl depremde ahır yıkılmış değerli izleyenler. Ama ahır odası duruyor. Keşke o zaman gelseymişiz buraya da. Evet değerli izleyenler. Şimdi Nabga köyündeyiz. Burası Nabgalı Ahmet Ağa'nın konağı ve köy odası. Nabgalı Ahmet Ağa. Onun şu an konağındayız. Onun çok güzel siyah ve beyaz kesme taştan yapılmış. Bu tarafı kışlık oda. Burası yazlık oda. Yazlık odanın içine şimdi birazdan gireceğiz, çekeceğiz. Ondan sonra kışlık odasını çekeceğiz. Evini çekeceğiz. Burada bir konağı var. Konak eski e, dilde ölle. Yani iki katlı evlere yüksek olduğundan dolayı ölle, yani ölliye Arapçası yükseklik demek. Burası da onun oturduğu öllesi. Burası da evi. Kapıdaki kitabeye göre bin üç yüz yirmi dokuz Hicri.
Bir de yukarıda Ahmet Vehbi yazı.
Ahmet Vehbi Nabgalı yazıyor orada değil mi?
Farkındaysan.
Ahmet Vehbi. Çünkü Ahmet Nabgalı'nın diğer ismi Ahmet Vehbi Nabgalı, doğru mudur?
Doğru.
Şimdi şöyle bir odaya bir girelim. Odaya dört beş basamakla çıkılıyor. Gördüğünüz gibi oda yine kesme taştan yapılmış. Ama günümüze kadar muazzam korunmuş harika bir oda.
Adil Bey bu direkleri Türkiye'den Sazgın'dan getirmişler.
Sazgın köyünden getirmişler.
Sazgın köyünden Türkiye'de.
Ha, Sazgın Gaziantep'e bağlı, hemen Gaziantep Havaalanı'nın bitişindeki ilk köyümüz. Oradan getirilmiş bin dokuz yüz otuzlu yıllarda.
Yapı taşını da Karadaş bu köyden, o beyaz taşlar e, Sayyada Dağı'ndan.
Siyahlar buradan, beyazlar Seyyada Dağı'ndan.
Baya, siyahlar, şey, beyazlar Sayyada Dağı'ndan.
Bayadı. Seyyada nerede?
Sayyada şimdi Bumuş tarafında kaldı.
Bulmuşlar.
Bura bir on beş yirmi kilometre var.
Gördüğünüz gibi burası Ahmet Vehbi Nabgalı'nın, yani yaklaşık yüz on beş yıllık bir oda, yüz yirmi yıllık bir oda.
yüz on beş yıllık burada.
Dimdik ayakta, hiçbir çatlağı yoktur. Çok güzel bakılmış. Çocukları da torunları da e, bu oda gelenlerine sahip çıkmışlar ve çok da güzel korumuşlar. Ellerine sağlık. Bu Halep Türkmen yöresindeki e, nadir odalardan biri. Kesme taş üzerine yapılı Tileyli köyünde var. Babulelim köyünde var. Çobanbey yöresinde. Kandura yöresinde de e, Nabgalı Ahmet Ağa'nın odası var. Başkaları da vardır muhakkak ama bunlar dimdik ayakta kalan odalar değerli izleyenler. Yanımızda onun torunu Neşet Nabgalı var. Neşet abi, seni kısaca bir tanıyalım. Neşet Nabgalı kimdir? Nabgalı'nın hangi torunudur?
Ben Neşet Nabgalı, babamın adı Cengiz.
Cengiz Nabgalı'nın oğlusun.
Cengiz Nabgalı, Ahmet Vehbi Nabgalı'nın oğlu. Köyde ekincilikten uğraşayım.
Peki, e, şimdi bu oda Ahmet Vehbi Nabgalı'nın. Hı. Ahmet Vehbi Nabgalı'yı biraz senden dinleyeceğiz. Nabgalı kaç doğumludur? Nabga'da mı doğmuştur? Bunlarla ilgili bildiklerini biraz aktarır mısın bize?
Doğum yerini bilmem ama bin sekiz yüz seksen sekiz yılında doğmuş.
Hı hı.
Tabii kabirin taşlarının üstünde böyle yazıyor.
Hı hı. Mezarı burada mı?
Mezar burada.
Onu da çekelim birazdan. Nabgalı'nın biraz eski hem odasını çekelim hem köy odasını çekelim.
Tamam.
Onun bir de kışlık odası, ahır odası derler.
Ahır odası.
Orayı da çekelim. Evini, öllesini çekelim. Onun varsa eski fotoğraflarından biraz, fotoğraf albümünden fotoğraflarından biraz çekelim.
Eski
İçinde bulunduğumuz oda sene kaçta yapılmış? Hangi tarihte yapılmış burası?
odanın tarihi bin üç yüz yirmi dokuz Rumi. Rumi dediğin bin üç yüz otuz bir Hicri. Aşağı yukarı bir yüz on dört yüz on beş senelik bir oda.
Bu oda siyah kesme taşla yapılmış.
Siyah kesme taş.
Üzeri direk kaplama.
Direkt.
Bu direkler ahşap döşemesi orijinali mi? Daha olduğu gibi mi?
Direkler orijinal direk. Üstün tahtası sene bin dokuz yüz seksen dörtte değişti. Eski tahtası üstünde.
Dire- direğin üstündeki tahtalar mı?
Direkin üstüne tahtalar yağ, yağmurdan çürümüş.
Şu aradaki tahtalar seksen dörtte, yani ben dört yaşındaki.
Ama şu tahtalar daha orijinal.
Bu işte bu ahşap döşemeleri e, merak ettim.
Esas.
Bunlar orijinali. Çok güzel bakılmış. Yani taş yapı olduğu için mi bu şekilde sağlam durmuş? Kerpiç olsa belki de zarar görürdü.
Herhalde öyle bir kerpiç olsa bu kadar dayanmazdı.
Şurada şu çiviler var. Bu çiviler ne işe yararmış acaba?
Çiviler eskiden burada oturan adamlar her oturan silahını, tüfeğini yukarı asarmış.
He, bunlar oturan gelen misafirler tüfeklerini oraya asarlarmış.
Silah asmaya. Her oturan kişi tüfeğini yukarı asarmış.
Kaç metreye kaç metre bu oda?
Aşağı yukarı bir yedi buçuk metre.
Yedi buçuk uzunluk.
Üç buçuk en.
Üç buçuk da eni.
Üç buçuk metre.
Ee, bir de dikkatimi çeken bir detay var. Şurada hemen girişte bir taş oyma bir şeyi var. Küçük bir küp gibi.
Biz buna musluk da geliyor ya.
Musluk koymuşsunuz ona sonradan siz. Ben daha önce bu boya almadan önce geldiğimde beyaz taştan yapılmış sanki.
Beyaz taş.
Sonra siz boyamışsınız üstünü. Yazın gelmiştik. Soğuk suyunu içmiştik. Güzeldi. O da mı orijinali yapılı?
O da orijinal.
He.
O da orijinal.
Çok güzel. Burada iki tane bu tarafa penceresi var. Şurada da iki pencere e, kuzeye bakan. Güneye bakan da dört penceresi var değerli izleyenler. Orijinal e, pencerelerimi sonradan tekrardan yaptırdınız mı?
Sene seksen dörtte değişti bunlar.
Tekrardan.
Talha Dememin gününde değişti.
Hmm.
Sene seksen dörtte.
Çok güzel. Siz tekrar bunu bu sene boyattınız.
Boyattık yani.
Her dört beş senede bir boya çekeyim.
Peki bu odaya kimler gelirdi? Bu odada neler konuşulurdu? Eskilerden duydukların, hatırladıkların.
Eskiden gelen çokmuş. Bizim aklımız yetmez onlara.
Hı hı.
Gelen çokmuş eskiden.
Emmiler hep Türkiye'de miydi? Burada mıydı?
Yok, hepsi e, Kemal emmim rahmetlik doktordu. Şimdi Ahmet Nabgali'nin e, dört oğlu var.
Hı hı.
Büyüğü Mithat, ikinci Talat, üçüncü Kemal Nabgalı doktordu, Halep'te öldü.
Mithat Nabgalı. Hı hı.
Sene iki bin birde. En küçükleri de babamdı.
Cengiz.
Cengiz.
Sağlığında Türk vatandaşlığı almışlardı sanki, öyle biliyorum.
Kemal emmim almıştı. Tek Kemal emmim.
Kemal emmim sadece almıştı. Deden zaten Türk vatandaşıydı. Peki biraz evini gezelim, biraz kış odasını gezelim. Bu kendinin şahsi odası, misafirlerini ağırladığı oda.
Tamam. Tamam.
Biraz da ahır odasını, ahırı e, gezelim. E, çünkü o dönemde ahır odası olurdu. Kışın günü ahır odasında oturulurdu. Orayı da bize biraz anlat. E, ondan sonra e, evini de çekelim. Şimdi odanın eski kapısı...
Ana kapısı bu iki pencerenin yeri.
He.
Bu kapıyı sondan açma.
Bu kapı sonradan mı açılmış?
Sondan açma.
He, e, peki hangi sene açılmış bu kapı?
Vallahi onu bilmiyorum ama hangi sene olduğunu, e, lakin Ender dayım rahmetlik e, aklına gelmezmiş bu kapı. Bu kapıyı biliyor, bu kapıyı bilmiyor.
He.
Ender dayım e, bin dokuz yüz otuz dokuz doğum.
Hı hı.
Demek ki ondan evvel otuzlarda açılmış bu kapı.
Hı.
Halep'e gitmiş bir Ermeni doktora. Türkçe konuşunca doktor demiş nerelisiz demiş Cerablus kazasından, hangi köyden, Nabga'dan. Demiş ben emminin odasına çok gittim. Kapısı şarktan, dayım demiş yok kılbeden.
Hı.
Kılbeden şarktan bunlar anatlaşmışlar. En sonunda demiş ki ben dayımın, şey, emminin odasında çok oturdum, terk eden arka içerdik demiş.
O zaman sen anan karnındaydın demiş.
Şekil konuşmuş. Ha, öyle bir şeyler konuşmuş.
He. Yani o zaman demek ki burası
Demek ki bin dokuz yüz otuz yıllarındamış.
daha öncesi e, yani ahıra bakarmış.
Daha önce. Ahra buradan, oradan girer buradan çıkarlarmış.
He, ahırdan girilip buradan çıkarılmış.
Odanın ana kapısı o büyük kapı.
Şu şimdi gireceğimiz kapı ama bu yaz odasına buradan girilirmiş.
Şimdi gireceğimiz kapı.
Sonradan burayı pencere etmişler.
Buradan girilmiş. Burayı pencere yapmışlar.
Demek ki o Ermeni burayı hakikaten bilen biriymiş.
İyi bilmiş, iyi biliyor.
Çok gelip gitmiş.
Çok yaşamış burada.
Tamam. Gel beraber öbür tarafa geçelim. Önce demin bahsettiğimiz e, duvarda oyma küpü bu. Betondan içinde su var. E, bunu daha önce hiç görmemiştim başka yerde. Burası
Burada depremde devrildi geçen yıl.
geçen yıl depremde ahır yıkılmış değerli izleyenler. Ama ahır odası duruyor. Neşet abi bize ilk önce burayı anlat. Şimdi burası normalde kışın günü. Odanın kapı burası. Ana kapı burası.
Şurası da kış odasına girilen oda.
Kış odası, kışın
Demek ki şurası da Ermeninin dediğine göre
ana kapısı bu pencerenin yeri.
ana kapı buraymış.
Burayı.
Odaya giren o zaman da.
O tarafı sondan açmışlar.
Şimdi e, buradaki şöyle bir detay var değerli izleyenler. E, kış odaları e, gördüğünüz gibi mesela şu tarafta açıklık var. Orada hayvanlar, yani atları, binek hayvanları bu tarafta olur. İnsanlar da burada oturur. Orada açık, hem hayvanların nefesinden içeri kızar hem de şöminesi var. Bu şekilde buradan bir girişi var. Tabi buralar o zaman da kapalıymış değil mi?
Tahtadan kapalıdı. Çok güzel nakışlı tahtaları vardı burada.
Ahşapla kapalıymış. Ne oldu tahtalara?
Çürü, çürüdü, kırıldı.
Kırıldı. Peki e, buradan iki merdivenle çıkılıyor değerli izleyenler. Beraber çıkalım. Gördüğünüz gibi burası yaklaşık iki, dört, dört tane sütun üzerine kurulmuş. dört sütunu var. dört dikme, bizim tabirle dört tane dikmesi var. üç, dört, beş tane penceresi var dışarıya. Hep ahşap pencereler, böyle küçük küçük tagalar deriz. Bizim yörede taga denir. Küçük küçük böyle pencereler var. Duvardan oyma. E, gelen misafirin elinde bir şeyi varsa oraya koyar. Uzunluğu kaç metre acaba?
sekiz dokuz metre var bu taraf.
E, yani yaklaşık sekiz dokuz metrelik bir oda. Gördüğünüz gibi burada bir mahmili var. Yine iki tane burada tagası var. Şöminesi var. O dönemde soba olmadığı için bu şekilde ısınırlarmış. Büyük ihtimalle de şurada da bir açık bir pencere vardı.
Burada açık pencere yoktu. Buraya kahve ırbıklarını, büyük ırbıkları düzerlerdi.
Sen hatırlıyorsun değil mi?
Aklıma gelir. Ben sene seksen sekizde mektebi bitirdim, köye geldim.
Hı.
doksan üçte askere gittim. Askere gittim güne kadar kahve burada yapardım.
Sen askere gidene kadar seksen
Benden Mithat emmim. Kahve burada yapardım. seksen sekizden doksan üçe kadar.
doksan üçe kadar sen burada kahve pişirdin, hatırlıyorsun.
Aşağı yukarı beş yıl kahve burada yapardık. Benden Mithat em rahmetli.
Keşke biz bunu deprem öncesi gelip çekseymişiz.
Vallahi güzeldi ama kepte.
Burada depremde yıkılmış. Peki bize şurayı bir anlatır mısın? Burada mesela
Bu yüksek pencerelere atları bağlarlarmış. Her pencerenin altında delikli bir taş var.
hı hı.
Atın yuralını oraya bağlarlarmış.
Aynen şurada delikli taşlar var. Hı hı.
Şurada engin pencereler inekler, öküzler için.
Öyle mi?
Heh.
Hmm. Yani hem buradaki amaç hem gelen misafirlerin ya da kendi atlarına hem göz kulak olmak, hem onların nefeslerinden odanın içerinin ısınması, bir de güvenlik amaçlı.
Atlarını heh. İçeri kızar.
Yani o zaman da ahır odaları e, yöremizde çokmuş. Güvenlik amaçlı.
Tabii ya.
Yani hırsızlık olayı olmasın, kimsenin davarını, kimsenin ineğini, atını çalmasınlar diye bu şekilde kış odaları olurmuş değerli izleyenler.
Tabii ya.
Bu da yine e, gördüğünüz gibi direkt döşeme. E, bir sütun burada var, bir sütun burada var. Evet, devam ediyoruz.
Yani odanın şurasıymış. Ee, ana kapısı şuraya bakarmış.
Ana kapısı. Ana giriş kapısı.
Ahırla odaların, iki odanın da ana kapısı burası. Ee, yaz odasına az önce e, içeriden çektiğim pencere e, daha sonra kapatılmış. Ermeni bir doktorun dediğine göre odanın kapısı şarkaymış. Yani ahırın içine bakıyormuş. Şu tarafa gidelim Neşet abi. Şurada hayvanların, ineklerin, affedersiniz öküzlerin yemini koydukları e, tagalar, akere bizim yöre tabiriyle.
Yemini oğullarmış, bağlarlarmış oraya.
Burada yine bir sepet var. Eski bir sepeti var.
Eski sepet.
Burası da herhalde ahırın bir diğer kısmı.
Ahırın bir
Ama ben bunu başka köylerde, başka odalarda gördüğümde bunlar asıl atı içinmiş. Çünkü niye? İki tarafa açıkmış. Her
atı yüksek olur ya.
e,
İstersen gel o atın penceresine bak, yakından bak.
iyi ki biz Çoban Bey Meclisi ile Çoban Bey Türkmen Evleri Arşivleme e, ve Kayıt Projesi'ni başlattık. Onlarla Çoban Bey yöresini yaptık. Tabi e, Nabga Çoban Bey yöresine bağlı değil, Kandura'ya bağlı olduğu için e, geç kaldık. İlk önce Çoban Bey yöresini bitirdik. Keşke o zaman gelseymişiz buraya da.
Şimdi şu yüksek olduğu için atlar yüksek hmm.
Ahırda. Ha.
olur. Şu delikli taşla atın yuralını buraya bağlar zincirini. Burada atları yemlerlermiş.
Hmm.
O engin pencereler inek için, öküz için, bunlar atlar için yüksek.
Anladım. Şimdi daha iyi anlaşıldı, evet.
Hepsinde bir delikli, her birinde bir delikli taş var ama o kepmiş belli değil.
Orada da varlığı keptiği için e, belli değil.
Keptiği için belli değil.
Şimdi orada da birkaç tane heh, varmış demek ki bu tarafta.
Yine de belki şuradan bakarsan delikli taş var.
iki, üç, dört girişi olan bir ahır gördüğünüz gibi. Demek ki Nabgalı Ahmet Ağa'nın yanına çok misafir gelirdi. Veyahut da çok hayvanları vardı. Onları burada beslerdi veyahut da burada korurdu, muhafaza ederdi. Kış odasını dışarıdan çekelim şöyle. O dönemde değerli izleyenler Çoban Bey yöresinde, belki de başka yörelerde de öyledir. İnsanlarda da kışlık odalarda, kış odalarında dediğim gibi soba olmazmış. Soba olsa da ağalarda, paşalarda olurmuş. Ki Nabgalı Ahmet Ağa bile o zaman şömine varmış. Yani sobası yok da şöminesi varmış. Şömine de ısınır. Aynı zamanda ahır odasının bir tarafı açık olurmuş. Bundaki maksat da hayvanların nefesinden o da ısınsın. Hem de gelen misafirin bineği, binek hayvanı gözünün önünde olur. Hayvanlarını da aynı anda takip edebilirdi. Hem güvenlik açısından hem de bir ihtiyaçtı yani. Onların nefeslerinden, hayvanların kışın günü nefesinden o da daha da ısınırdı. Şimdi Neşet abi şöyle bir şey detaydan bahsetti. Kapıların yüksek olması. O zaman yüklü hayvanlar, atlar, ondan sonra e, ineğiyle ya da devesiyle, yüküyle girip çıkardı.
Yüklü hayvanlar ineğiyle beraber girip çıkmam.
Kapının tokmakları, kapının sürgüsü hepsi eski değerli izleyenler. Gördüğünüz gibi. Burası Nabgalı'nın evi.
Evet.
Konağı. Peki burası sene kaçta yapılmış bilgin var mı?
Eski ama tarihi
bin üç yüz kırk.
bin üç yüz kırk belli. Bak bin üç yüz kırk Rumi, bin üç yüz kırk iki Hicri.
He.
Arada iki yıl var.
bin üç yüz kırk, bin üç yüz kırk üç, kırk iki Hicri.
kırk iki. kırk iki. Hicri.
Şimdi burası da çok güzel bir şekilde e, siyah ve beyaz taşla, kesme taşla yapılmış.
Eski yazı.
Girelim bir içeriye. Nabgalı'nın oturduğu evine geçeceğiz. Girişte bizi böyle bir salon karşılıyor.
Tabii bu salon bunun iki boyundanmış eskiden.
Salon daha mı büyükmüş eskiden?
Daha uzunmuş. Babamla
Sen önüme geç direkt ki anlat bana.
babamla emmim ayrıldıklarında sene bin dokuz yüz seksende bu oda babamın bölgünde oda emmimin kimse çıkmamış.
He.
Arayırdan bir duvar kaldırmışlar, iki ev etmişler.
He, salon daha büyükmüş yani.
Salon bunun iki boyundanmış eskiden.
Buraya bir oda açılıyor, bir de bu oraya.
Bu oda.
Arka tarafta da mı o şekilde?
Arka tarafta da aynı şekilde. İki oda, bir salon.
İki oda bir salon.
O da bir salon.
İki kardeşe ayrı ayrı düşmüş.
Ayrı ayrı düşmüş.
Bir önümüze geç abi. Şurayı bir görelim. Burası zamanla oturma odası olmuş. Burası e, Nabgalı'nın oturma odalarından biri. Burada güzel bir mahmil var. Yine büyük pencereleri var. Burada yine bir mahmili var. Bu kim?
Babam rahmetlik.
Bu Cengiz Nabgalı. Evet. Allah rahmet eylesin.
Amin.
Burada da bir tane dolap var. Gördüğünüz gibi mahmil.
Dolap duvarı.
Burada da bir oda daha var. Şu an biraz dağınık olduğu için girmeyeceğiz.
İki oda.
Neşet abi orası kendi yatak odası. Oraya girmeyelim ama Ahmet Vehbi Nabgalı öldükten sonra çocukları tabi bölüşüyorlar. Buradan bir salondan duvar çekiyorlar. İki oda bir salon. Burası Cengiz Nabgalı'ya kalıyor.
Cengiz Nabgalı.
Öbür tarafı da Talat Nabgalı'ya kalıyor.
Talat Nabgalı.
Şurada bir curun var. Neşet abi bu.
Bu curunlar eskiden yağmur suyundan dolar.
Hmm.
E, köyün davarı bu havuçta yatarmış. Davara içirirlermiş.
He, kendi davarında burada.
İki tane var. Bir burada, bir şurada. Açık.
Ha, yağmur suyu. Şunu da bir açalım.
Yağmur suyundan.
Burada da bir tane var değerli izleyenler.
Muhammed kaldır şunu.
Mehmet onu bir kaldır görelim. Demek ki burada su olukları sonradan değişmiş yönü. Buradan aşağı inip bu şekilde yağmur sularını da bu şekilde muhafaza ederlermiş. Çok güzel iki tane curunu var. Ee, beyaz curun bir orada, e, bir de burada.
Buraya ölüye çıkar. Bir derece buradan var, bir derece dışarıdan var.
Heh, Neşet abi şurada da bir kara.
Bu e, soku derik. Buna da eskiden yarma döverlermiş. Bu da döverlermiş bunda.
E, bu soku mu karaze mi?
Tabii biz soku.
Soku.
E, tabii biz torpak doldurduk, içe gittik içine.
He tamam. Yani altı boş mudu curun?
Yok, boş değil altı.
Ha tamam, soku.
Bas şöyle bir karış.
Ayakta dövülen sokudu bu. Buna e, tahta bir tokmağı vardı. O tokmaktan dövülürdü.
Burada döverler, yarma yaparlardı, yarma eskiden.
Evet. Buyur yukarıya doğru çıkalım. Şimdi Nabgalı'nın hüllesine doğru çıkıyoruz. Tabii şu an içi e, eşya doluymuş. Çekmeyeceğiz ama gösterelim. Kış diye kapatmışlar.
Ahmet Vehbi Nabgalı'nın öllesi. Burası konağın ve odaların önü. Çok muazzam bir işçilik yapılmış. Beyaz taş, kesme taşlar ve siyah kesme taşlarla inşa edilmiş. Şu kapı, yani büyük kapının yanındaki diğer kapı sonradan açılmış. bin dokuz yüz seksenli yıllarda açılmış. O zaman tek kapıdan girilirmiş. İki odaya da ayrıdan iki oda kapısı açılırmış içeriden. Burası Nabgalı'nın hüllesi. Yani o yıllarda Nabgalı bu evde yaşamış. Burası avlusu. Burada bir soku var. Ee, öllesi, odaları. Hep burada. Şunlar sonradan yaptırdın sen.
Sonradan yapalım. Bunu bir iki ay önce yaptık. Şey olmadı.
He, o zaman da yapılan e, ambar burası da. Tabii şimdi siz yenilediniz, içine e, daraba taktınız. O zaman da şurası da yine Nabgalı'nın e, şeyleri midir? Yani evleri ya da akrabalarının evleri midir?
O, o sonradan yapıldı.
Sonradan yapma bunlar. Burası Ahmet Vehbi Nabgalı'nın mezarı. Allah rahmet eylesin, nur içinde yatsın. Mezar taşlarını IŞİD e, köylerde mezarlıkların taşlarını kırdığı için oğulları kaldırmışlar, torunları. Şimdi mezar taşlarını da çekeceğiz. Odanın arka tarafı. Bu da ahırın arka kapısı. Herhalde küçükbaş hayvanların konduğu ahırdı burası. Bu orta taşı. Şu taşlar şu arılara takılıyor.
Şu iki taş kendine. O da arar.
Kırılmış zaten oradan bir parçası.
O kırıldı, sökerken kırıldı.
Evet. Şunlar kenar taşları.
Bu bunun üstüne biner. Bunun